Nasılsınız?
Teşekkürler.
Nedir şikayetiniz?
O.
Anlayamadım. Rahatsızlığınız nedir?
Beni taklit ediyor.
Kim taklit ediyor?
O.
Anlatamıyorum galiba. Kim kimi taklit ediyor?
O beni.
Hanımlar, neden anlamak istemiyorsunuz? Kim kimi taklit ediyor diyorum.
Doktor hanım bakın çok basit. Bu hanımefendi beni taklit etmeye başladı. Hala daha devam ediyor.
Peki bu hanımefendi sizi ilk olarak nasıl taklit etmeye başladı?
Bir düğündeydim. Oynarken karşıma geçti ve beni taklit etmeye başladı.
Konuşmanızı mı, el hareketlerinizi mi?
Her şeyi. Çok yaşa. Sen de gör.
Adınız nedir?
Pakize.
Nasıl yani, adaş mısınız?
Hayır. Bu hanımefendi kimdir, nedir, nerelidir umurumda değil. Ama şu an bizde kalıyor.
Peki hiç adını sormayı denediniz mi?
Defalarca ama konuşmuyor ki. Bakın şimdi. Hanımefendi, isminiz nedir sizin? Bakın, görüntü var, ses yok.
Anlaşılan bu iş böyle olmayacak. Başka bir şey denemem lazım. Ne yapsak? Evet, buldum. O zaman...
Hey! Oynama kız!
Hanımlar, bu hastalığın adı taklit hastalığı.
Anlayamadım.
Yensin taklidiniz.
Anladım.
Yensin imitasyonunuz.
Anladım.
Yensin çarpmanız.
Anladım.
Yensin yansar haliniz.
Anladım.
Yensin kopyanız.
Anladık tamam. Kötü bir şey var mı onu söyle.
Yok efendim, olur hiç öyle şey. Şöyle anlatayım. Bu hastalık karşıdan bakıyorum da komik gösteriyor size. Daha doğrusu biz ona sempatik diyelim. Şöyle bakıyorum da çok güzel bir çift olmuşsunuz bence.
Ay şapşik.
Evet, bahsettiğim tam olarak böyle bir şey. Şöyle anlatayım. Bu hastalık iki şekilde karşımıza çıkıyor. Çoklu taklit, ikili taklit. Çoklu olanları pek sık rastlamıyoruz. Genelde ikili olarak karşımıza çıkıyor.
Peki bizimkisi hangisi? Çoklu mu? İkili mi?
Tabii ki ikili efendim. Zaten çoklu olsaydı şimdiye kadar çoktan bulaşmış olurdu.
Ne oluyor doktor?
Sanırım çoklu bir taklit hastalığıyla karşı karşıyayız.
Aman Allah'ım, ne olacak şimdi?
Sakin olun. Soğukkanlılığımızı koruyalım.
Eyvah! Ya başkalarına da bulaşırsa?
Endişelenmeyin. Hastalığın ilk evresindeyiz. Soruma cevap verin. Kaç gündür berabersiniz?
Bu nasıl soru doktor? İkiz falan değiliz biz.
Delirtmeyin beni. Onu sormuyorum. Kaç gündür sizi taklit ediyor?
Ha, o mu? 5 gün falan.
Ne? Neden daha önce gelmediniz?
Nereden bileyim bu kadar uzayacağını? Bırakır gider sanmıştım. Hep benim suçum, hep. Hayır benim. Of.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çabuk pencereleri kapatın. Hastaneye yayılmasın. Hey, kime diyorum? Of, ben kapatırım. Hapşı. Anam bulaştı bile. Aç. Çok yaşa.